Cümleten selamünaleyküm. Şu an saat sabah dokuz. Sabah erkenden kalktım. Sabah namazından sonra direkt yola çıktım. İznik'e geldim. İznik'te Ayasofya Camii'ni görecektim. Sonra da İnegöl'e gidecektim ama bir baktım İstanbul'un yanı başında olmasına rağmen bilmemek belki benim ayıbım. Çok tarihi yer varmış. Yeni fark ettim. Buraya gelince daha çok fark ettim. Her yer tarihi eser. Eski camiler, yapılar, hanlar, işte surlar. Şuradan bile geçerken yolun kenarında bir baktım. İznik Çinisi burada çok meşhurmuş. Temeli buraya dayanıyormuş aslında. Ee, seramik çini fırınları buradaymış. Şimdi bir kahvaltı yapıp adam akıllı gezmeye başlayacağım. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi arkamda Ayasofya Camii var. İznik Ayasofya Camii. Burası dördüncü yüzyılda yapılmış. Romalılar yapmış bir tapınakmış burası. Daha sonra Bizanslar geliyor ve Bizanslar burayı kiliseye çeviriyor. Ardından on dördüncü yüzyılda Osmanlılar fethedince İznik'i Orhan Gazi tarafından camiye çevriliyor. Sonraları Kanuni Sultan Süleyman Mimar Sinan tarafından restore ettiriyor buraya. Ve günümüzde de hala cami olarak kullanılmakta. Yani dördüncü yüzyıldan günümüze gerçekten çok uzun bir dönem hala kullanılmakta. Birazdan da içini gezeceğim. Bahçesi falan da hoşuma gitti. Gayet güzel bir bahçesi var. Gerçekten çok güzel bir yapı. Girişte direkt böyle bir mozaik karşılıyor sizi. Şu ortada Hazreti İsa, etrafında da on iki havarisi betimlenmiş. Zenginlik statüsü olarak böyle mozaik o dönem Bizans döneminde çok yapılıyormuş. Bu kısım cami olarak kullanılan kısım. Şöyle bir ilerleyeyim. İçerisi çok büyük değil ama çok güzel.
sekiz yüz elli yıl farklı bir dine, Hristiyanlığa hizmet etmiş. Daha sonra altı yüz seksen yıl civarı, yedi yüz yıla yakın günümüze kadar da cami olarak kullanılıyor. Buralarda hiç ellenmemiş duruyor hala. Burası da bir mezar. Burada görev almış din görevlileri. Demişler bizi buraya gömün. Gelen giden Hristiyanlar bize dua etsin. Burada da yine tavanda çeşitli freskler falan var ama burada zamanında bir yangın geçirmiş ve o yüzden de epey hasar almış. O freskler falan çok da net değil artık. Burada sekizinci yüzyılda çok önemli kararlar alınmış Hristiyan e, dini açısından. Şimdi çok hakim değilim. Ama mesela Papa'nın maaşı burada belirlenmiş. Papa'ya maaş verilmesi falan gibi bazı kararlar alınmış. Burada da yine tavanda freskler var. Ama çok silinmiş ya bu yangından dolayı çok net seçilmiyor. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum ama çıplak göze bakarsanız yine birçoğunu görebiliyorsunuz. Tabii bunların birçok anlamı falan var ama o kadar detaya hakim değilim. Vallahi yolunuz İznik'e düşerse ben muhakkak uğrayın derim. Hatta düşmezse de İstanbul'a yakın zaten. Gelip bir görün. Antik tiyatroya giriş yapıyorum. Pazartesi günleri kapalıymış. Aklınızda bulunsun. Hatta pazartesi günleri birçok müze, tarihi yer genellikle Türkiye'de kapalı oluyor. Gitmeden o yüzden bir bakın. Evet, tiyatronun asıl hali bu şekilde. Yani o dönemler böyleymiş. Evet, buradan bir alçak tavan uyarısı alıyoruz. Eğilerek geçiyoruz. Çantam sürtüyor.
Galiba burada sahneye çıkmadan bekliyorlar herhalde. Okuruz bir yerlerde şimdi. Aynen buradan sahneye çıkıyorlar muhtemelen. Vallahi güzel. Merkezde böyle bir yer olduğunu bilmiyordum. Ayasofya Camii'ne niyetle geldim ama İznik'te çok tarihi yapı varmış. Bu da onlardan biri. Roma döneminde yapılmış. Milattan sonra ikinci yüzyılda yapılmış. Nereden yukarı çıkacağım ben şimdi? Bir bakayım. Şuradan var galiba. Evet, milattan sonra ikinci yüzyılda yapılmış. Burada tiyatro sahneleniyormuş. Devlet o dönem propagandasını yaptırıyor tabii. Ee, onun dışında ne var? Hayvan dövüşleri var. Meşhur gladyatör dövüşleri var. Yine burada hepsi yapılmış. Ve hiçbir görevli gördüğüm kadarıyla yok. Giriş ücretsiz. Vallahi güzel. Beğendim. Girilmez diye. He, tiyatroya buradan çıkış yok o zaman. Şu yukarıda bir balkon gibi yer var. Muhtemelen oradan bir yerden çıkışı var. Bir bakalım. Sonra devam edelim. Evet, şimdi neredeyim? Güzel bir yerdeyim. Yine çok beğendiğim bir yerdeyim. İznik Yeşil Camii'ne geldim ve e, caminin karşısında hemen şurada Nilüfer Hatun İmareti Türk İslam Eserleri Müzesi var. Birazdan müzeye de gireceğim. Hemen şu karşıda Yeşil Camii'nin tam karşısında Şeyh Kutubettin Camii ve türbesi var. Ayrıca türbede oğlu da varmış. Ee, Yeşil Cami ise bu iki yapının tam karşısında yer alıyor. Etrafı yeşil, palmiye ağaçları falan çok güzel, çam ağaçları. Çok hoşuma gitti. Güzel düzenlenmiş etrafı. Şu karşıda çay kahve içme için mekan falan var. Vallahi çok güzel ya. Ben İznik'in bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Şimdi de kadrajda tam olarak Yeşil Camii'yi görüyorsunuz. Yeşil Cami kubbesindeki yeşil çinilerden ismini almış.
on dördüncü yüzyıl arasında Osmanlı veziri Çandarlı Halil Hayrettin Paşa yaptırmış. İyi de yaptırmış. Güzel. Şimdi bize de ziyaret etmek düşer. Bir bakalım. Evet, şimdi neredeyim? Şu anda yoldayım yani. Anlıyorsunuz. Ormanlık bir alan. Etraf güzel. İnegöl'den çıktım. Yaklaşık yirmi beş dakikalık bir mesafe sonrasında Oylat mağaralarına varacağız gözüküyordu navigasyonda. Navigasyonda biraz önce kapadım çünkü birkaç dakikalık yolum kaldı. Gerçekten de yirmi beş dakikalık bir mesafe İnegöl'e. Oylat Mağarası Bursa'nın İnegöl ilçesine bağlı. Yaklaşık e, üç milyon yıl önce oluşumu başlamış ve günümüze gelmiş bir mağaradan bahsediyoruz. Türkiye'nin de büyük mağaralar arasında yer alıyor. yedi yüz elli metre kadar maksimum uzunluğu olan bir mağara. Astım, bronşit gibi rahatsızlıklara iyi geldiği söyleniyor yüksek nem oranı sebebiyle. E, tabi bunlar söylenti. Birçok mağara içinde bu tarz e, söylentiler hep var. Ama gerçekten sağlığa yararı var mı? Bir fikrim yok. Çok şükür astım, bronşit falan da yok. Sadece, sadece oluşumu merak ettiğimden geldim. Bakacağız. Geçen sene bu hafta e, ziyaret etmiştim ben buraya ama uğrayamamıştım. Şey, buradan geçmiştim, ziyaret edememiştim. Şimdi yine geçen sene aynı hafta, Kasım'ın ilk haftası, bugün dört Kasım. Nasip oldu. Geldik. Daha sonrasında da belki Oylat Şelalesi'ne de uğrayıp akabinde Domaniç'e kadar güzel sonbahar görüntüsünde bir sürüş gerçekleştireceğim. Çünkü İnegöl, İnegöl Domaniç arası İnegöl Domaniç arası çünkü gerçekten e, mükemmel bir rota. Hem kıvrımlı yollar hem sonbaharın muhteşem bir görüntüsü, ağaçlar sararmış. Sarının kırmızının her tonda rengi mevcut ve güzel de drone görüntüsü çekilir. Bakalım.
Oylat Mağarası'na girişi buradan yapıyoruz. Giriş elli lira herkes için. Müze kart geçerli değil. Zaten böyle yerlerde biraz tahmin ediyorum müze kartın geçerli olmayacağını ama makul bir ücret. Girişte çay kahve içebileceğiniz, tost falan bulabileceğiniz bir yer var. Mağara ilk girişten itibaren gerçekten büyüleyici. Yani videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama ışıklandırması, yapısı gerçekten çok güzel. Bu arada Bursalılar Bursa Mağarası diyormuş buraya ve buranın Bursa merkezine kadar gittiğine inanıyormuş. Zamanla tabi diyorlar ki çöküntüler oldu. O yüzden kapandı mağara. Yaklaşık yedi yüz elli metrelik bir alandan ibaret artık. Bu ne kadar doğru bilmiyorum ama yedi yüz elli metrede gerçekten büyük bir mağara. Ve ilk girişten itibaren büyüleyici görünüyor. Şimdi ilerleyelim. Fotoğraf çekmek yasak demiş. Ne alaka, ben video çekiyorum. Mükemmel be. Vallahi şu manzaraya bak. Şu mağaranın görünümüne bak ya, süper. Toplam yedi yüz elli metrenin tamamını bitirdim. Şu son iki yüz metre genellikle bu şekilde görmüş olduğunuz gibi merdivenlerden oluşmakta. Biraz yorucu olabilir. Yaşlılar ve kondisyonu iyi olmayanlar için diyelim. Onun dışında gayet güzel, görülmesi gereken bir yer. Sarkıtlar, dikitler falan çok güzel. Özellikle şu son kısım merdivenle çıkılan çok güzel ya. Büyüleyici bir görüntüsü var. Şimdi şuradan göstereceğim. Videoda ne kadar belli bilmiyorum ama az buçuk anlarsınız.
Baksanıza, aşağıdan merdivenlerle döne döne çıkılan muhteşem görüntüsü olan bir yer ya. Şuraya bak. Yukarı doğru çıktıkça son kısımlarına yedi yüz elli metre yaklaştıkça özellikle ciddi bir ıslaklık var demek ki. Nem iyiden iyiye kendini buralarda gösteriyor. Sarkıtlar, dikitler. Artık burayı belediye mi yaptı, bakanlık mı? Bilmiyorum ama çok güzel yapmış. Evet. Artık rotanın son kısmına, aslında en zevkli kısma geldim. Domaniç'e doğru. Sonbaharın vermiş olduğu güzellikler arasında bu virajlı yolda sürüşümüzü yapacağız. Sürüş bitince bir çay, sonra ardından dönüş yolu. Şimdi yolun keyfini çıkarma zamanı.